Senin için yaktım. Aşkın kokusu. Gel. Kartal Bey, Emre Bey geldi. Tamam Elif, sorunu al ben geliyorum. Yok, girmeyecekmiş efendim. Sizi arabada bekliyor. Ne yapıyorsun burada? Gelsene içeri. Ben o eve girmem abicim. Sen gel biraz konuşalım. Ne lan bu gizemli tavırlar? Ne oluyor? Selin gelmiş abicim. İstanbul'da. Aziz Bey beni sabaha karşı evden alıp sorguya çekti. Sen ne dedin? Ne diyeceğim? Bir şey bilmiyorum dedim. Bak Kartal, bu böyle olmaz. Bu işi çözmen lazım. Ne kolay söylüyorsun. Çözmem lazımmış. Dün çözmeye çalıştım olanları görüyorsun. Abi yapacak bir şey yok. Bu sevdadan vazgeçeceksin. Sen de mi Emre? Aşık oldum diyorum. Benim sevmeye hakkım yok mu? Ya sen Esra ile niye evlendin abi? Hatırlıyor musun? Yine böyle hastanede sabahladığım bir gün gelip de başka çarem yok, evlenmem lazım demedin mi? Yani şimdi sanki Esra ilk defa kendini öldürmeye çalışıyormuş gibi konuşma. Artık her şeyi göze aldım. Ben yapacağımı yaptım. Gerisi Esra'nın bileceği iş. Abi sen senin neden acımıyorsun ya? Kızın haline baksana. Senin kaza yaptığını öğrendikten sonra yememiş, içmemiş, İstanbul'a koşmuş. Bu kadar ileri gidemez. ...Selin'e bir şey olursa Aziz Baba dinlemem, yaşatmam ben onu. Ah çok güzel söyledin abi. Şimdi aynısını Aziz tarafından düşün. De ki sen Selin'i alıp çekip gittin. Esra da canına kıydı. Aziz yaşatır mı seni zannediyorsun? Yüreğine evlat acısı çökmüş. Bak sen daha iyi tanıyorsun benden. Sırf bir ömür Selin'in acısını çekmen için sana dokunmaz, kızı harcar. Gece evden aldıktan sonra Aziz Baba bunları mı ezberledi sana? Bak Kartal, ben senin gibi değilim oğlum. Çok açık konuşacağım. Ben korkarım. Aziz Bey benim karşıma geçecek öyle. Normalde altıma yaparım. Senin için sustum lan. Bak abi. Sözümü dinle. O kızı bir daha geri gelmiyor üzere gönder. Kaçarız. Dünyanın öbür ucuna gideriz. Dünyanın üzerinde Aziz'in sizi bulamayacağı bir yer var mı abi? Ne kadar sürer sizi bulması? Bir sene, İki sene. Emre. Bana diri diri mezara gir Kardeşim. Sen o mezara Esra ile evlendiğin gün girdin. Bari sevdiğin kadını çekmişim şimdi yanına mezara. Bırak yaşasın.